Arkadaşlar bizlerle birlikte e, Akinator oynayacağız. AKİNATÖRE İTALYAN BRAİNROT soracağız. Şu an ben duymuyordur inşallah. Arkadaşlar az önce on dakikadır video kaydedilme diyor. Delirdim ben de. Tablete yumruk attım. Delirdim bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi Tung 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 Sahur soracağız. Bunu zaten bilir. Hayır. Az önce sordum. Az önce bildi. Bakın bildi. Tamam. Bunu bildi abi. Tung tung tung. Yani bunu da bilemezsen oha derim. Evet edelim. Lan oğlum. Evet. Çıkalım. Tekrar gireceğim. Şu an telif yemem bundan. Şimdi de abi Tata Tata Sabur soracağım. Hayır. Bacakları var. Sopası yok. Hayır. Evet. Yeşil renkte değil. Kılıç kullanmaz. Karakterin kızı da değil. Bir dakika lan. Kız değildi değil mi? Meyve niye olsun oğlum benim karakterim? Hayır. Aa evet, kahverengi kahverengi. Evet. Evet bildim bunu da. Evet. Tata tata sabır diyeceksin yani herhalde. Evet bildim. Şimdi arkadaşlar fırlı fırlayı soralım. Tamam da Allah Allah bildim. Oo, sigma sigma çay var. Onu soralım o zaman. Tamam geç abi. Ya oğlum bildin zaten, mal mısın sen?
Günaydın.
Allah'ımın aşkına bu şarkıyı dinlemek istemiyorum. Her şeyi kapatıyorum bunu dinlememek için. Abi kulağıma pas getiriyor, yemin ediyorum yani. Abla sen bir daha şarkı markı söyleme, git et. Git bir şey yap işte. Git YouTuber'lık yap. Allah Allah. Bir de gitmiş burada şarkı söylüyor, çok kötü söylüyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz fırlı fırlayı soracağız. Hayır. Evet oğlum, nereden biliyorsun sen bunları? Evet. Ördek değil. Fırlı fırlan gözlü var. Hayır, dedektif falan değil. Pembe renkte değil. Erkek kıyafeti bilmiyorumdur. Herhalde diyelim. Uçabiliyor. Ya bunu da bilmen lazım. Fırlı fırla. Evet bildim. Ya bak şey, kahve bardağıyla bir aşk yaşıyor mu deseydi şaşırırdım. Tamam ama direkt şöyle geçelim arkadaşlar. Neden direkt geçiyorum? Çünkü onunla uğraşmıyorum. Şimdi kimin... Abi bak bu bizi duyuyor olabilir. Ben kameraya söylemeyeceğim. Hmm, Bombardino Gojini'yi tutuyorum. Tamam.
Ağzı var evet. Uçabiliyor evet. Hayır. Evet. Yazmayı bilmiyor. Evet. Bildi ki. Evet. Elmaları var. Gagası var evet. Sola bir... Sola ne ya? Hmm. Ne bileyim ben. Hayır. Ha. Herhalde diyelim. O kadar da ünlü değil. Evet. Lan benimle niye aynı evde yaşasın? Uçak motor evet. Bunu da bil yani artık. Bomba Guşini deme. Hayret bildi. Niye böyle siyah abi bu? Şimdi arkadaşlar ee, Sigma Sigma sarmayı tutalım. Şimpanze mayın tamam. Ayakkabı giymiyor hayır. Bacakları yoktu değil mi? Cin değil. Hayvan da değil. İki gözü var evet. Kırmızı değil. Uçamıyor. İki baca- Oğlum bacağı yok dedik zaten. Evet evet evet. Bak. Şu Brainrot oyunda var. Brainrot Challenge diyor ya, onda var abi. Müzikle alakası yok. Kötü herhalde değil diyeceğim. Elleri yok. Bak şu an ıkınıyor abi. Hayır. Hayır. Bir oyunda var ama. Evet. Minecraft'tan değil. Bu arada arkadaşlar farklı şeyler de soracağız. Hayır dedim. Evet konuşuyor konuşuyor. Bıyığı yok. Hayır ki. Bunu bilemez ya bence. Bence bilemeyecek. Herhalde değil dedim. Evet yeşil dedik bu arada. Evet. Aa evet evet telefon oyununda da olur o oyun. Top model miydi? Hayır. Roblox ile ilgisi. Aa var. Bilemedi. Hayır. Bilemedi. Tamam hadi devam edelim. Dur oğlum ne yaptım ben orada? Kafası var evet. Kız da değil hayır. Oğlum hayvan değil artık. Anla bunu. Zıplıyor bak ama zıplıyor derse bulur. Lan Allah senin belanı, yeşil dedim ya. Lan oğlum her şey art lan ayağı yok dedim. Saçı bilmiyorum. Hayır. Mal bu ya. Aa evet. Evet muz çünkü. Bil artık. Abi sonunda bacağı yok değil mi arkadaşlar? Bacağı yok herhalde bunun. Ama bir şey diyeceğim. Adam bize meyve mi diye bir kere daha sordu yani sanki. Ya yanlış. Neyse bunu da bildim. Arkadaşlar şimdi de e, ne soralım? Tamam dayı işte.
Şimdi kimi sorsak ya? Hangi? Biraz Gloro Frutto Drillo'yu soracağım şimdi bak. Bunu bilemez. Bunu zor bildi, bunu hiç bilemez. Hatta onun yerine Burbaloni Lolli diyeceğim, tamam. Bir dakika oğlum, tek attı. Burbaloni Lolli Hindi... Yo, Hindistan cevizi ama. Saçı var mıydı Burbaloni Lolli? Dur bakacağım. Burbaloni Lolli. Burbaloni Lolli. Yok saçı. Saçı yok. Çünkü bilmiyordum arkadaşlar. Bilmiyorum dersen bacakları vardı değil mi fotoğrafta? Ben fotoğrafa bakmaya başladım. Evet var. Var tamam. Bak ben normalde yok derdim. Kılıç kullanmaz, hayır. Kadın da değil. Yeşil renkte değil. Mey. Şimdi Hindistan cevizi herhalde değil diyeceğim ya. Hayır. Dur ya abi, şey yapalım bunu. Bir meyve mi? Hayır diyelim. Şimdi hayvan değil, hayır. Hmm, içinde be tam tam beyaz değil de bir beyaz, neyse ya bunu. Bir çay mı oğlum, bildiğin tahmin ediyorsun sen bunu. Kahverengi de değil, hayır. Aa evet, kahverengi. Tahtadan yapılmadı. Kılıç kullanmıyor. O bu bu patates soracak. Çaycı da değil. Bir dakika, çaycı değil değil mi? İnsan kıyafeti mi? Hayır. Kıyafet giymiyor ki. Dev de değil. Dini bir karakter mi diye... Evet. Evet var bak bir oyundan. Biz bunu deyince bu kendini daha çok geri... Hayır. Öyle bir oyun değil. Bir oyun karakteri evet. Hayır. Kötü değil. Savaşmıyor ki abi bu, savaşmıyor. Bunu da bil yani. Tung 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 sabırda. Oğlum tung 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 savaşıyor zaten. Bilemedi. Hadi devam edeceğim. Bence bilir ama bunu ya. İtalyan kökenli evet. Allah Allah. Hayır. İskelet de değil. Tüylü. Şimdi bir dakika ya, ben az önce bakmadım ha tüylü falan olduğuna. Aa, bıyığı var. Bir de fare mi falan derse direkt bulur. Şimdi bu tüylü ama bence ya. Tüylü değil mi arkadaşlar? Ulan tüylü değil. Bir kere hayır dedik. Bunun yoktu değil mi? Evet varmış bunun. İnsan değil. Hayır hayvan de bak, sinirlendim ha. Ne bileyim ben.
Aa evet var var var. Bak bunu bilir ha. Kapara da artık. Bu böyle garamararam diyor. Mal bu ya. Abi garamararam tuz. Evet de başka brainrotlar da var. Ayakkabı giymiyor. İki ayağı var değil mi onun? Yo dört ayağı var. Bak bunu bilir ha. Hayır. Evet brainrot. Lan oğlum brainrot diyorum. Ne kız kardeşi ne erkek kardeşi. Mal mısın sen? Garam braram dedi bir de tung tung sabırı gösteriyor bu. Abi. Hayır. Bilemiyor. Kınıyor şu an. Hadi bak. Bu son bu arada. Elleri var mıydı onun? Yok. Tamam. Elleri yok. Bunu bil ya ama elleri yok derim yani. İki gözü var evet. İki gözü var. Buna hiç bakmayacağım bile. Evet. Çıkmaz bir meyveden aslında. Oo Bobrini Kokosini dedi. Tamam doğru. Sonunda. Sonunda bildi. Ha, ne oldu? Zortladın.
Günaydın.
Allah aşkına git abla. Google açık kalsın bana. Abi kulağıma pasını geri getiriyor. Şu şarjı bir çıkaralım arkadaşlar. Şimdi ne soralım buna? Bak bu son mu? Yok. Glorbo Fruttodrillo soracağım. Bunu onu bilemez ya. Daha, daha kolay bir şey soralım bence. Ee, bom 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 tigrolini watermeloni yok, onu bilemez. Tamam hadi onu bilir ya. Yeşil renkte evet. Uçamıyor. Tekerleri yok. Elleri de yok. Bacakları da yok. Maymun da iyi bu. Uçmuyor. Evet. Muz yer yemez. Yine brain rot soruyoruz. O, bundan sonra brain rot yerine başka bir şey soracağım. Sarı değil. Hayır. Ya yeşil dedim zaten. Evet. Hayır. İtalyan. Lan o niye kaşık kullansın değil. İnsan mı bu? Yemez. Şişman değil. Ormanda yaşayan. Aa evet ormanda yaşıyor. İki bacak üzerinde mi? Yok ya. Yürüdüğünü görmedim ki ben. Kulakları vardı evet. Kel değil. Evet. Ha bunu bilir ya. Bildi mi? Oha tekte bildi. Watermelon'i, Tigrelini. Aslında bunun kulakları var. Kulakları var demiştik zaten. Aa, bu nasıl bildi lan? Az öncekine kaç, kaç kere de bilemedin Akinator. Sen değişiksin ya. Bundan sonra tekte bildi diye şey yapacağım. Bununla bir şey falan alırız belki.
Şunu geçelim. Şimdi kimi tutalım arkadaşlar? Hmm, biraz zor bir şey tutalım ya. Şu abimizin saçını sıfıra vuralım. Oh. Bak şu an brain rotsun sen artık. Sen hayvana benziyorsun. Al. Bunun reklam oyunlarını oynama diye bir oyun gelsin. Bunları hep böyle reklam gelecek. Biz bunları hep oynayacağız. Ama reklam oyun, oyunlarını yükleye beş altı tane oyun yükleyeceğiz. Şimdi kimi tat kimi tutsak? Brain rot Brain rotlardan La Vacca Saturno Saturnita'yı tuttum. Ee, hayır. İki ayağı üzerinde yürüyemez. İtalyan. Abi zaten artık adam hep İtalyan mı diye soruyor. Evet, beyazlığı var. İkizi yok, hayır. İskelet de değil. Oğlum beyazlığı var diyorum, sen mal mısın? Aa evet, bir hayvan. Şimdi hayvanla bir kaplı yani içi. Evet. La Vacca Saturno Saturnita diyeceğim buna. Evet, bunu tek de bildim. Helal. Şimdi Garamarar'ımı tutalım. Tamam, Garamarar'ım mı? Kolay bilir ama ya. Yemekle alakası var mı diye soracak, bilecek yani. Arkadaşlar şimdi Garamararam. Sonra Sigma Sigma sar. Tamam, ilk Sigma Sigma sarma. Hayvan değil. Oğlum ne diyorsun lan sarmaya? Hayır. Bacakları var. Sopası yok. İtalyan değil. Türk. Türk oğlum mu? Şimdi bir oyundan değil, hayır. Bir oyunda yok. Robotta değil. Çizgi filmde değil. Yeşil renkte evet. Dev değil. Oyuncak yani oyuncağı da yoktur herhalde. Sanmıyorum. Kötü değil. İyi birisi. Yiyecekle çok bir bağlantı. Evet. Maske mi? Yok hayır. Evet. Bak bunu bil artık. Aa bak yine Sigma Sigma sarma. Yes be. İşte Türk brain rot budur. Ben Türk milletçisiyim. İşte budur be. İşte bu. Yeah. Niye böyle yeah diye bağırdım? Ama bir dakika, biz birinci mi olduk? F B on iki on iki diye bir adam birinci olmuş. Bayağı bir kişi oynuyor. Kimi soralım arkadaşlar? Eee tra bombar tralelo tralala, tamam mı? Hayvan evet. Oğlum bunu da bin tekliyor bu arada. Oha, brain rot demedi bile. Arkadaşlar brain rot o, ama bak sivri diş, ayakkabısı, denizle alakası, e, direkt köpek balığı demeni. Oğlum nasıl troll? Ayakkabısı var falan da demedi. Ayakkabısı hadi anlarım. Direkt tralla tralla derim de. Evet.
Oğlum yanlış. Yanlış tamam ya. Şimdi abi Tralalero Tralala'yı on soruda falan bildi. Bayağı kolaydı çünkü. Şimdi bak zor bir şey soralım ama benim bile bilemeyeceğim bir şey. Oğlum benim bilemeyeceğim şey o zaman ben nasıl biliyorum? Kimi soralım arkadaşlar? Bu sefer Brainrot sormasak mı ya? Tamam bu son Brainrot. İki Brainrot daha soracağım. Gorilla Watermelon Drillo, tamam mı? Oğlum ben bunu bilmiyorum ki. Bunun özelliklerini. O zaman bildiğim bir şey soralım. Biri biri dikus bikus. Ayakkabı bilmiyorum. Kadın değil. Kılıç kullanmıyor değil mi? Hadi Cappuccino Assassino olsun. Tamam. Türk değil. İnsan değil. Hayvan da değil. Saçı vardı. İki tane saçı vardı. Kız değil. Bir oyundan. Brawl Stars oyundan değil. Kötü mü? Hayır. Aa evet evet. Kötü. Minecraft'tan değil. Sakal veya bıyığı yok. Korku oyunundan değil. Mo Oğlum ben oyunda değil dedim zaten. Yani evet telefon oyundan olabilir. Aa Roblox'ta da var. Ama onun kendi oyunu. Ama oyunların içinde ne olabilir? Evet. Hacker değil. Siyah saçlı değil. Evet. Brainrot demeyecek bu arada. Derse bilir. Evet. Oğlum ben orada bir şeyler oldu. Dur dur ne oluyor? Evet var Roblox ile alakası. Özel güçlü. Bir şey diyeceğim. Özel güçler Cappuccino Assassino yok değil mi arkadaşlar? Kılıcı var. O özel güç sayılmaz bence. Hayır. Ha, korku türü de değil. Evet siyah saçları vardı lan. Telefon uygulaması. Evet yani Roblox'taki. Ama bilemedi. Hayır. Tamam devam edelim. Brainrot diye sormadı ki. Aa dur erkek ama erkek Brainrot bu zaten. Hepsi de öyle mi? Şapka takmıyor oğlum adam. Gözlüklü değildi değil mi? Evet değil. Beyaz saçlı değil. Kahverengi saçlı değil. Evet savaşçı. Sen mi kontrol etmektesin? Hayır. Zombilerle alakası yok. Gölgesiyle alakası yok. Gözlük takmıyor. Kılıç ile savaşıyor. Şapka takmıyor. Kötü biri. Ama bunu da bil artık ya. Lan oğlum Brainrot mu diye sorsan tek atacaksın. Evet. Hayır. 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 Lan evet. Yüzemez. Evet konuşuyor. Çünkü Cappuccino.
Bilecek bu arada. Cappuccino sesi. Oğlum bir Brainrot diye sorsaydın tekte bilirdin. Arkadaşlar bu da son olsun. Ee, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Videomuza beğendiyseniz videomuza like olmayı unutmayın. Abone olun. Abonemiz bugün altmış dokuza düştü. Sonra ay altmış sekize düştü. Bir abone oldu, sonra bir daha abone oldu. yetmiş olduk. Arkadaşlar o zaman kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Like olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.